Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok videoları bölüm 2 çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videoya başlayalım şöyle. Sesini de verelim birazcık. Evet, bugün bölüm 2'yi çekiyorum arkadaşlar. Seriye başladım. Bölüm 1 zaten kanalda. Bu arada arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bunu zaten her şeyin başında gösteriyor. Her videonun başında. Evet.
Muhteşem dedektiflerim.
<laughs>
Pamuk Prenses'i ben çok merak ediyorum. Annem de
Tamam, annen okusun sana Pamuk Prenses gelecek biraz.
Sen okusana. Mesela nasıl Pamuk Prenses oldu bu?
Ben bilmiyorum. İmam bir hata yapmış. Buna doğduğu zaman tıkamış pamuğu. Hiç değildim doğduğumdan beri.
Şu kostüm çok güzel arkadaşlar ama.
Benim adım Cafer. Boyum 1.10. Kilom 25. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Cugali'yi dinlemeyi severim. Sevdiğim futbolcu Yeni Mahalle'den Abidin'in Mehmet. Babamın bir atasözü vardır. Sağlığınız için yeni rakı için. Kısa boylu ve mavi gözlü kızları severim. Tatilimi namazgah dağlarında geçiririm. En sevdiğim araba Murat 131. Dayak yemeyi severim.
<laughs> Arkadaşlar.
Nereden aldınız, nereden aldınız? Zara değil, buradan aldık. Çok sorduğunuz için aşağıya
Ben çok konuşmayacağım arkadaşlar.
kaydırıp alın linki kaydırıp alabilirsiniz.
Yeni son dakika bir habere göre Çin'de yeni bir virüs çıktı. Virüsün adı Bunya virüs. Bu virüsün koronavirüsten daha tehlikeli olduğu söyleniyor. Şu anda Çin'de 60 vaka ve 7 kişinin öldüğü kayıtlara geçildi. Virüsün görüntüsü bu şekilde.
Aynı ben. <laughs> Arkadaşlar. Aa, <laughs> kutu kazandı. Güzel olmuş. Kızlar geçsin. Erkekleri duygulandıracağım, kızlar geçsin. Evet, tamam, ne olmuş?
Ayrıldık, şimdi son kez buluşacağız.
Niye ayrıldınız?
Her yere geç kalıyormuş.
Kaçta buluşacaksın?
3 gibi.
10 saat 6.
Harbi mi?
Videoyu beğenip kanala abone olun. 5 dakika sonra Leon çıktı. <laughs> Evet, siz de arkadaşlar kanala abone olabilirsiniz.
Arkadaşlar yıllardır aklıma takılan bir soru var.
Yasin Hançer'in kanalına.
Şimdi bir kurt adamla vampir evlenirse çocukları kumpir mi olur?
<laughs>
Çalıştır.
Evet. Arkadaşlar. Şunları hiç sevmiyorum ya. Hı? <laughs> Kuru olursam ben de böyle bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Aha. Öteki de Crow'du büyük ihtimal.
Canım ya, virüs maskeni hangi yüzüne takacaksın?
Beni kaybetmeyi göze aldıysan ben seni silmekten şeref duyarım. Ağır çekimi al, ağır çekimi al.
<laughs> Evet. Evet o. Aha, ne oldu? Ha, montaj. Montaj. YBJ mi yoksa Laz mı? Bence Laz arkadaşlar. Siz de bunun cevabını yorumlara yazmayı unutmayın.
Selamünaleyküm. Bugün çok acayip bir madde keşfettim arkadaşlar. Kriptonite benziyor. Bununla Süpermen'in canını yakacağım. Çok gizli bir yerden keşfettim. Bizim aşağı mahallede bakkalda 25 kuruş aldım. Bakın gördüğünüz gibi sallıyorum. Kırılmıyor. <laughs> Allah! Lanet!
Serseriliğin cezası budur işte. Kal orada bir hafta da aklın başına gelsin.
Benim için sorun yok komutanım. Ama düşünün. Ya ben içeride özgürsem de siz dışarıda kilitliyseniz.
Of.
Evet canım, her şeyimi öğrenmek mi istiyorsun?
<laughs>
Tamam.
O çok komikti. Bakın arkadaşlar, yeniden açıyorum. Geceleri kediler kavga ediyordur. Uyumaya çalışan ben.
Evet canım, her şeyimi öğrenmek mi istiyorsun?
Ha. <laughs>
Tamam, geç o zaman aynanın karşısına, her şeyimi görürsün zaten.
Aa. Aa, Bibi ile sevgili mi Mortis? Ha. İlk defa gördüm.
Dinleyen bizi biri var. Boşver, herkesin bir yerde bir sözü var. Şurada bir kal, tatlı şeker al. Oğlum ben bir yaramaz katil. Yalıyorum şekerleri bir bir yalıyorum. Antalya sıcağında yanıyorum. Vardım yarı yola, gelemem ama bu poyraz zehir ona. Yalıyorum şekerleri bir bir yalıyorum. Antalya sıcağında yanıyorum.
Vardım yarı yola gelemem ama.
Ki aşık, kafaları karışık. Bir sağa baktık, bir sola baktık. Nasıl oldu biz de şaşırdık. Konya'ya gidecektik, Kenya'da
Ha, bu Recep İvedik 6 mı? Ne herhalde onun şeyi. Şey filminden bir kısım. Aa! <laughs> Tike batırmış gibi yapıyor.
Гонщик нелегальный. Едешь на всей скорости.
<laughs> Araba kullanıyor. Yolda. Araba kullanıyormuş. Evet. Hı. AFK mı? AFK. Altın Ko. Oo. Uf, hepsini aldı. Al kaç, al kaç. Hı. Oo.
Bir de şu gözlüğüne bak Carl.
Aa.
Gözlüklerim Ray-Ban. Parçala beni hayvan.
Aa.
Bak bu masalım biterdi.
Cadı Shelly.
Bir yanlışım olduğunda gözlerinden süzerdin. Belli etmesem de her şeyden özerdin.
Shibanita.
Değer verdiğin şişeli kafa annenden sen özendim.
Diğeri Korsan Colt.
Mutluluğa beceremedim, düştüm baba. Bu gece kaleme
Evet, Tanuki Jessie'yi çok görüyorum. Ve Cadı Shelly'yi. Ama ben çok göremiyorum. İşte marketlerde de çok göremiyorum. İkisi de birbirini öldüremeyecek mi? Evet, ikisi de birbirini öldüremiyor. Ama ölecekler. Allah Allah. Heh, öldü.
Sen benim best friendimsin.
O.
Sizi kırdıysam özür de dilemiyorum.
Hoşunuza gitmeyen bir hareketim varsa söyleyin, tekrar yapayım.
Evet.
Paper'la oynuyoruz, çek.
Selamünaleyküm. Aleykümselam baba.
Nope.
Aha kafası yarıldı. Sen kime vurdun lan? Sen nane yemedin mi?
Kafanı orakla keserim senin. Götüne tırpan sapı sokarım. Koydumun.
Tövbe tövbe ya. Saçma olmuş.
Tövbe tövbe kanka, bir şey var mı?
Ha, öldü.
Korktun mu? Vay canına, çok korktum.
<laughs>
Suratını sikeyim senin.
Tövbe. Olamaz. Aa, bence Mortis alır. Aa, takım oldular. Bunlar da takım olacaklar. Ama bence bir dahakinde olmayacaklar. Ol. <laughs> Aha, öteki tarafa geçti aksesuarıyla. Bu da herkesin yanına gidiyor. Surge çok iyi arkadaşlar ya. Hele hele aksesuarıyla resmen manyak bir karakter. Oh. Aksesuar kullanacak.
I'm about to end this man's whole career.
I told you this ain't it, Chief. Why you bullying me? You are dead. Kiss your mother with that mouth.
Oh. Mortis.
Senin ananı babanı bacını dayını nineni dedeni yedi ceddini silsilesini
Bir story atarsın. Belki hikayeni binlerce kişi görüyordur ama sen o kadar insan arasından tek bir kişiyi ararsın.
Oh, Crow Baba.
Evet, şekeri cümle içinde kim kullanacak arkadaşlar?
Ne yaptım be baba?
Hocam, hocam. Heh, söyle oğlum.
Tamam.
Heh. Çayım çok tatlıdır. Bu cümlede şeker nerede evladım? Çayın içinde hocam.
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abbas. Bu lavuk kim amına koyayım?
Tövbe tövbe ya.
Ananı o ne? Ez işine bavetten.
Evet.
Nope. Nope.
Selamünaleyküm. Aleykümselam baba.
İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor.
Peki orada nasıl? Ha orada. Şimdi sen nane yemedin mi?
Nope.
Ben aslında ya.
Ne diyorsun sen ya?
Ben aslında yaşamıyorum.
Bu aldı. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok videoları izledik. Yukarıdan kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Ay, yukarıdan <laughs> demişim. Aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.